Bu benim ilk videom olduğu için bayağı bir heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar benim adım Melisa. Tabii tanıtım videom çünkü. Benim adım arkadaşlar Melisa. Ee, arkadaşlar yaşım da şu an on buçuktur. Yani on bire girmek üzereyim arkadaşlar. Ağustos'ta gireceğim. Ee, arkadaşlar zaten tanıtım videosu olduğunu söyledim. Ben e, arkadaşlar yorumla, yorumlara yazın altta e, ne, ne videosu çekeyim diye arkadaşlar. Çünkü ben yani daha yeni <laughs> hesap oluşturduğum için ne çekeceğim pek bilmiyorum. Yani hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yorumların altına yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar izlerken de beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu arada arkadaşlar size de kardeşimi tanıtacağım. Şurada.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Sena. Hatta altı yaşındayım.
Evet arkadaşlar, bu benim kardeşim. Çok tatlı. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.